Herkese merhabalar. Çevrim içi terapi şikayetlerine ilişkin çalışmamızın sunumunu gerçekleştireceğim. Araştırmanın amacı bu çalışmada çevrim içi terapi hizmetlerine yönelik yapılan şikayetleri incelemek ve bu şikayetleri kategorize etmek amaçlanmıştır. Araştırmanın önemi, COVID-19'un tüm dünyada yaygın bir şekilde görülmesi ve her geçen gün vaka sayılarının artması, insanların yaşamış oldukları psikolojik rahatsızlıkların şiddetini arttırmış ya da buna bağlı olarak yeni psikolojik rahatsızlıkların ortaya çıkmasına sebebiyet vermiştir. Bu durum ise çevrimiçi terapiye olan talebi arttırmıştır. Artan talepler sonucunda yeni çevrimiçi terapi hizmeti veren uygulama ve web tabanlı hizmetler ortaya çıkmıştır. Mevcut olanlar ise iyileştirme yolunda ilerlemiştir. Terapiye yönelik literatürde çok fazla çalışma mevcut iken online terapi almış fakat bundan memnun kalmamış danışan şikayetlerini inceleyen herhangi bir çalışmaya rastlanmamıştır. Bu durum çalışmamızdaki itici güç olup çalışmamızın özgün değerini ortaya koymaktadır. Araştırma soruları: Çevrim içi terapi platformlarına yapılan şikayetler nelerdir? Şikayetler nasıl kategorize edilir? Danışanın en çok şikayet ettiği konu nedir? Yöntem: Araştırmada amaca yönelik örnekleme metodu kullanılmıştır. Veriler doküman incelemesiyle elde edilmiştir. Uygulama şikayetleri ve şikayetvar.com sitesindeki veriler toplanmıştır. Olumsuz geri bildirim sayısı 122 tanedir. Bu şikayetlerin 61 adeti uygulama şikayetlerini kapsarken 51 adeti şikayetvar.com sitesindeki şikayetleri kapsamaktadır. Şikayetvar.com'da elde edilen 51 şikayetten 2 adeti 2 ana kategoriye de dahil olduğu için 2 adet şikayet değerlendirme dışı tutulmuş, 49 şikayet üzerinden değerlendirme gerçekleştirilmiştir. Çalışmanın verileri betimsel ve sayısal analiz ile elde edilmiştir. Araştırma bulguları literatürde yer alan dağıtım, prosedür ve etkileşim temaları kullanılarak değerlendirilmiştir. Bu temalar alt kategorilere ayrılmıştır. Değerlendirme iki alt başlık altında gerçekleştirilmiştir. 1. Uygulama şikayetlerinin değerlendirilmesi. 2. Şikayetvar.com sitesindeki şikayetlerin değerlendirilmesidir. Uygulama şikayetlerinin değerlendirilmesi, dağıtım teması. Dağıtım teması, çevrim içi terapi alma kararı sonrasında yaşanan dağıtıma yönelik sonuçları kapsamaktadır. Dağıtım temasının alt temaları, randevu gerçekleşmemesi 6 şikayet, hizmet yetersizliği 9 şikayet, sistem 16 şikayet, psikolog seçimi 5 şikayettir. Dağıtım temasına yönelik toplam 36 görüş tespit edilmiştir. Bu görüşlerden en çok şikayet %44,44 oran ile sistemsel şikayetleri kapsamaktadır. Bu şikayeti %25 oran ile hizmet yetersizliği, %16,66 oran ile Randevu gerçekleşememesi %13,88 oran ile psikolog seçimi takip etmektedir. Uygulama şikayetlerinin değerlendirilmesi, prosedür teması. Prosedür teması karar verme prosedürlerine ilişkin sonuçları kapsamaktadır. Prosedür temasının alt temaları: kişisel verilerin gizliliği 2 şikayet, ücret iadesi 3 şikayet, fiyat 3 şikayettir. Danışanların şikayetleri incelendiğinde bu şikayetlerin %37,5 ile ücret iadesi ve fiyat alt temalarında toplandığı görülmektedir. Bu oranı %25 ile kişisel verilerin gizliliği takip etmektedir. Uygulama şikayetlerinin değerlendirilmesi, etkileşim teması. Etkileşim teması, kişiler arası davranışlara yönelik sonuçları içermektedir. Etkileşim temasının alt temaları, işletme ve danışan arasındaki beklenti, 6 şikayet, çatışma, 1 şikayet, süre zaman, 1 şikayet, ulaşamama, bağlantı 9 şikayettir. Bu doğrultuda etkileşim temasında %52,94 oran ile en fazla ulaşamama, bağlantı konusunda yaşanan mağduriyetlere vurgu yapılmıştır. Bu şikayetleri %35,29 oran ile beklenti konusundaki şikayetler takip etmektedir. Çatışma ve süre zaman alt temalarının eşit derecede öneme sahip olduğu %5,88 oran ile görülmektedir. Şikayetvar.com sitesindeki şikayetlerin değerlendirilmesi, dağıtım teması. Dağıtım temasında randevu gerçekleşmemesi 4 şikayet, hizmet yetersizliği 20 şikayet, sistem 1 şikayet, psikolog seçimi 2 şikayet, fazla ödeme 1 şikayettir. Dağıtım temasına yönelik toplam 28 görüş tespit edilmiştir. Bu görüşler içerisinde danışan en çok %71,42 oran ile hizmet yetersizliğinden şikayet etmektedir. Ayrıca danışanların %14,28 oranı randevuların gerçekleşmediğine ilişkin geri bildirimde bulunmuşlardır. Şikayetvar.com üzerindeki şikayetlerin değerlendirilmesi, prosedür teması. Prosedür temasında kişisel verilerin gizliliği 3 şikayet, e-fatura 1 şikayet, para iadesi 3 şikayet, ücretsiz terapi 1 şikayet, fiyat 4 şikayet, müşteri bilgisi edinme 1 alt şikayet ve alt temalarından oluşmaktadır. Bu alt temalardan en fazla fiyat %30,76 oran ile danışanların en çok şikayet ettiği alt kategoriyi oluşturmaktadır. İkinci sırayı kişisel verilerin gizliliği ve para iadesi %23,07 oran ile takip etmektedir.
Şikayetvar.com üzerindeki şikayetlerin değerlendirilmesi, etkileşim teması. Etkileşim temasında işletme ve danışan arasındaki beklenti 3 şikayet, çatışma 3 şikayet, süre zaman 1 şikayet, ulaşamama bağlantı 1 şikayet ve alt temalarından oluşmaktadır. Bu doğrultuda etkileşim temasında %37,5 oran ile en fazla beklenti ve çatışma konusunda yaşanan mağduriyetlere vurgu yapılmıştır. Bunun yanında %12,5 oran ile süre zaman ve olumsuz danışan şikayetleri eşit derecede öneme sahiptir. Sonuç ve değerlendirme. Danışanların şikayetleri dağıtım, prosedür ve etkileşim ana temaları altında değerlendirilmiştir. Her bir tema içerisinde bazı alt temalara ayrışmıştır. Bu alt temalar dağıtım temasında randevu gerçekleşmemesi, hizmet yetersizliği, sistem, psikolog seçimi ve fazla ödeme alt temaları yer almaktadır. Prosedür temasında kişisel verilerin gizliliği, ücret iadesi, fiyat, ücretsiz terapi, e-fatura, müşteri bilgisi edinme alt temaları yer almaktadır. Etkileşim temasında çatışma, süre zaman, beklenti, ulaşamama alt temaları yer alıyor. Sonuç ve değerlendirme. Danışan şikayetlerinin geniş bir yelpazeye dağıldığı belirlenmiştir. Bununla birlikte danışanların en çok hizmet yetersizliği ve sistem kaynaklı sorunlar yaşadıkları görülmektedir. Bu bulgular danışanların daha çok çevrim içi terapinin dağıtımına yönelik sorunlarla karşılaştıklarını göstermektedir. Bu şikayetleri etkileşime yönelik yapılan şikayetler takip etmektedir. Danışanların etkileşime yönelik daha çok ulaşamama, bağlanamama sorunu yaşadıkları belirlenmiştir. Prosedür teması altında ise danışanlar en çok fiyat konusundaki rahatsızlıklarını belirtirken bu rahatsızlığı ücret iadesi ve kişisel veri gizliliği gibi konuların takip ettiği görülmektedir. Bu araştırmanın bulguları özellikle uygulamacılara rehber olma niteliğine sahiptir. Araştırma bulgularından hareketle uygulamacılar danışanların karşılaştıkları sorunlara yönelik çözüm önerileri geliştirerek hizmet kalitesini arttırabilirler. Kısıtlar ve öneriler. Bu çalışmanın bazı sınırlılıkları vardır. Bunlar: çalışmada nitel yöntem belirlenmiş, betimsel ve sayısal analiz ile veriler değerlendirilmiştir. Gelecek çalışmalar içerik analizi yaparak betimsel analizle fark edilemeyen kavram ve temaları içerik analiziyle derinlemesine keşfedebilir. Ayrıca nicel yöntemle veri toplanarak daha fazla sayıda katılımcıya ulaşıp bu araştırmanın bulguları zenginleştirilebilir. Çalışmada herhangi bir yaş ya da gruba yönelik spesifik bir değerlendirme yapılmamıştır. Gelecek araştırmalar farklı yaş grupları ve onların çevrim içi terapide yaşadıkları sorunları araştırabilir ve karşılaştırmalar yapabilirler.
Bu çalışmada çevrim içi terapi genel düzeyde ele alınmıştır. Gelecek araştırmalar farklı konularda verilen çevrim içi terapiler sırasında danışanların yaşadıkları sorunları inceleyebilirler. Bu çalışma 2209A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı kapsamında 2021 yılı ikinci döneminde desteklenen projeden üretilmiştir. TÜBİTAK Kurumu'na proje desteği için teşekkür ederiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.